Kültür bunun etrafında oluşmuş gibi gösteriliyor ve aralarında da herhangi bir fark yokmuş gibi. Bir yandan mesela bir Confucius deniyor ki bu da belli.
Hı hı.
Yani bir Çin blok olarak kastediliyor. Ama buna mukabil mesela bir Batı deniyor. Batı dendiği zaman da Avrupa, Anglo-Amerikan bütünleşmesi.
Evet.
E bu merkez sadece Batı ve bütün iyi değerlerin buradan kaynaklandığı mesajı
O zaman şimdi Batı İslam diye ayırdık.
bir bakıma evet öyle kendileri yaptı.
Birazcık öyle gibi oldu.
Biz ayırmadık.
Evet, yani medeniyet kavramının altı böyle mi dolduruldu?
Yani medeniyet kavramı bu bir yanlış oldu.
Hı hı.
Çünkü kültürle medeniyet kavramları da karıştırıldı bu kavram çerçevesinde.
Hemen ben sizin sözlerinize yani şöyle bir açıklama var. Bu e, Medeniyetler İttifakı'nın toplantısında ifade özgürlüğü, e, yani sonucunda çıkan kaleme alınan yazıda şöyle deniyor. İfade özgürlüğü demokratik sistemlerimizin köşe taşlarından biri ve bundan asla vazgeçemeyiz.
Evet.
Fakat farklı hassasiyetlere karşı sorumsuzluk ve saygısızlık hakkı da yoktur. Daha adil bir uluslararası sistem inşa etmemizin tek yolu her iki tarafın inançlarına azami saygı göstermektir diyor. Şimdi burada iki şey var. Biraz önce sizin söylediğiniz Batı ve İslam.
Evet.
Yani medeniyeti de biraz inanç üzerinden mi tanımlamış oldu şimdi burada?
Evet. E, tabii zaten şimdi bakın bütün zaten çıkan bütün çatışmaların hepsinin yanlış bir eksene oturduğunun da burada tekrar vurgulanması lazım. İnanç kültürü oluşturan kurumlardan en önemlilerinden biridir. Ama sadece inanç bir bütün medeniyet veya bütün bir kültürü tanımlamak için kafi değildir.
O zaman böyle bir ittifaktan söz edemiyor muyuz Sayın Özönder?
Edemeyiz. Tabii, tabii.
Yani inançlar girdiğinde işin içine, yani İslamiyet ve Hristiyanlık girdiğinde de o zaman bunun bir ittifakı...
Tabii. E, pek e, ittifaktan bahsetmek mümkün değil. Yani bu çerçevede baktığımız zaman, değerlendirdiğimiz zaman e, bir ittifaktan bahsetmek mümkün değil. Bir defa başlangıçta yalnız şunu vurgulamamız lazım. E, şimdi daha önceki dönemde dünya iki kutuplu bir bloklaşmaya doğru gitmişti malum. O zaman aslında arka planda yine hem siyaset kurumu söz konusuydu hem de e, ideolojiler arasındaki farklılıklar söz konusuydu. Böyle bakıldığı zaman bir blok yıkıldı.
Hı hı.
Daha sonraki bütün gelişmeler, işte Huntington olsun, Fukuyama olsun, diğer batılı ve çok bizim aydınımıza da çok etki ettikleri için bunların üzerinde duruyoruz. Bunların görüşleri birdenbire ön plana çıktı. Aslında burada yapılmak istenen şey şuydu. Kendi toplulukları içindeki bir dinamizm gittikçe güç kaybetmeye başlayan bir toplum yapısına bir kuvvet enjekte etme, kendilerine bir rakip gösterme, karşı tarafta bir başka hatta tehdit kaynağı gösterme planı ve programı çerçevesinde bunlar geliştirildi.
Ama bu tarihte zaten hep olan bir şey herhalde.
Zaten olan sömürgecilik, tabii sömürgeciliğin başlangıcı da zaten bu esasta kurulmuştur.
Birazcık hani Batı'nın, Avrupa'nın tarihini...
Yani başlangıcından itibaren mesela diyelim ki işte bugün mesela Anglo-Amerikan merkezi dünyanın belli bir kısmının hı hı. yöneticileri kastediyorum. Hı hı. İnsanların, halkların, kitlelerin tabii bu konudan e, hiçbir zaman haberi bile olmaz. Ama siyaset kurumuna hakim olan gruplar hı hı. belli bir takım tezleri oturturlar. Şu anda yapılan bu.
Yani inanç kurumu ön plana çıkartılıyor. Niye? Daha önceki dönemde bir Sovyet bloku vardı karşıda. Öcü gösteriliyordu, tehdit kaynağı gösteriliyordu. Bu çöktü. Çöktükten sonraki dönemde hatta on bir Eylül olayına kadar bu işi götürebilirsiniz. Daha önce de çok örnekleri var. Sömürgecilik tarihi hatta bu işin başlangıcıdır.
Evet.
Program yetmeyeceği için o tarafına çok girmeyelim.
Evet. Bir şey daha soracağım o zaman. Acaba bunun altında şöyle bir şey de olabilir mi? Ee, yani biz Hristiyan, siz İslam, e, Avrupa Birliği ile bir bağlantı kurulabilmiş olabilir mi bunda da?
Tabii, gayet tabii. Gayet tabii. Yani bu ve şimdi bir de şu iş çok iyi kullanılıyor.
Ya şunu demek istiyor olabilirler mi? Biz sizi Avrupa Birliği'ne almayacağız mı? Biraz altında. Direkt böyle bir şey demek.
Onu zaten söylüyorlar da bizimkiler anlamıyor gibi geliyor bana. Yani bizim bu taraftan bakınca bizim aydınlarımız da pek bu işe. Yani o tamamıyla karar mekanizmaların konusu ama verilen mesaj zaten bu. Benim kültürümün dışındasın. Benim medeniyetimin dışındasın. Senden ben yan yana yaşayamıyorum. Yaşayamam. Bu mesaj her yerden veriliyor. Daha önce birçok modeller, uygulamalar görüldü zaten. Ee, mesela bir şeytan ayetleri olayı geçti. Bütün dünyada ortalık çalkalandı. O Salman Rushdie olayı. Hiçbir fark yok bu karikatür olayıyla bunun arasında. Yani belli bir kitlenin hassas olduğu konularla ilgili siz belli yönde kışkırtacaksınız ve oradan bir reaksiyon alacaksınız. Bu reaksiyonu da kendi iç dinamikleriniz, kendi insanlarınızı bir araya daha iyi kaynaştırabilmek için kullanacaksınız.
Evet, bunun adına da basın özgürlüğü diyor bu kıs- bir kısmı da.
Olayın özeti bu. Kaldı ki bu da hiçbir zaman geçerli olan bir hadise değil.
Hı hı.
Dünyanın hiçbir yerinde bana hele hiç Batı veyahut da diğer işte Batı merkezlerinin basınlarının çok özgür olduğunu kimse söyleyemez.
Hı hı.
Aslında gerçek özgürlük Türkiye'dedir. Hatta bugün de bir takım e, tartışmalar çıktı biliyorsunuz, hatırlıyorsunuz.
Evet.
Yani basın bize gerçekten bizde özgürdür. Ama Batı'da kesinlikle herhangi bir şekilde bir devlet politikası, hangi devlet olursa olsun, yani ufacık Danimarka bile belli bir politikayı uygulamaktadır. Orada devletin herhangi bir şekilde hoş görmeyeceği veyahut da izin vermeyeceği bir şeyi öyle karikatürü bırakın, yani bir satır yazamaz insanlar.
E şimdi ona
Ama bize tabii devamlı olarak ne yapalım, bizde bu basın hürriyeti var, işte özgürlük var vesaire şeklinde mesajlar veriyorlar.
evet. Danimarka Dışişleri öyle açıklama yaptı.
Orada tabii ayrılıkçı bölücü grupların işte muhabirlerini de belli bir yere alarak onların bizim başbakanımıza veyahut yöneticilere soru sormasını sağlamak da bu çerçevede değerlendiriyor. Ama bunların hiçbirisi gerçek değil. Biz mesela şunu biliyoruz, bütün bu sosyolojik açıdan kurumların hepsi iç içedir. Siyaset kurumuyla inanç kurumu iç içe geçiyor ve birbirine karıştırılıyor. Şu anda yapılan, yani Batı'nın veyahut da işte hı hı. E, ufak tefek uygulamalarla Danimarka'nın veyahut da İngiltere'nin, Fransa'nın uygulamakta olduğu konu siyaset kurumuyla inanç kurumunu, din kurumunu birbirine karıştırmaktır. Ama tarih şunu göstermiştir. Bütün sosyal bir gerçektir, sosyolojik bir olgudur.
Bu ikisi birbirine karıştığı zaman onu kullanana zarar getirir, fayda hiçbir zaman getirmez. Yani dini siyasete bize değil daha çok onlara getirecek.
O zaman bize zarar getirmeyecek mi? <laughs> Bize değil, peki. <laughs>
Çünkü yanlış mesajlarla o insanların gözünde e, mesela bu bakış açısında bir e, hoşgörü veyahut da kardeşlik, işte sevgi, dostluk vesaire uluslararası işbirliği bu konularda zarar görecek.
Hı hı.
Ha bu zarar ne, ne derecede olur? Onu zaman gösterir. Çünkü bir toplum mühendisliği uygulaması o taraftan yapılıyor. Bizim bu tarafta veyahut da İslam aleminin üzerinde belli oyunlar oynandığını artık bütün dünya görüyor.
Hı hı. Evet.
Mesela bunun son somut bir örneği de e, hemen komşularımız üzerine e, belli bir bütçe ayrılarak orada bir takım değişmeleri meydana getirilme istenmesi ve bunun artık aleni e, olarak söylenmesi, ifade edilmesi.
Yapılması. Peki Özönder, din ve siyaseti birbirine karıştırıyorlar dediniz. Peki Türkiye bunlara nasıl cevap vermeli? Yani şimdi dini açıdan bize yaklaşıyorlar. Hani tepkisiz mi kalmalı Türkiye? Yoksa hani dinle politikayı birazcık daha ayırıp ona göre cevaplar mı vermeli?
Tabii tabii zaten olay bu. Yani biz bunu e, çok iyi bir şekilde ifade etmek zorundayız Batı'ya.
Hı.
Veyahut da Batı'ya da demeyelim, birkaç tane e, güç merkezine, yönetici gruplara çok iyi ifade edilmesi lazım ki aslında bu Türk kültürünün temelinde var olan hoşgörü, tahammül, bunlar bizim yüzlerce yıllık devlet geleneğimizdir. Biz hiçbir zaman din ve siyaseti birbirine karıştırmış bir toplum değiliz.
Evet.
Ve bunlar arasındaki sınırı çok net çizeriz. Bu işten dini mesela ticarete karıştıran da var, olabilir ama bunların hepsi geçicidir.
Hı hı. Evet.
Önemli olan buradaki bu din ve siyasetin çok tehlikeli, birbirini kullanmak için çok tehlikeli iki unsur olduğunu, iki önemli kavram olduğunu çok iyi anlatmamız lazım ve bu hassas konularla uğraşılmasının kendi hatta inanç kurumlarına bile zarar verme ihtimali var.
Verecek.
Düşünen insanlar açısından zarar derken terörist e, meseleleri tabii terörist bir takım e, planlamalar, saldırılar falan değil.
Evet.
Kastettiğimiz insanların artık kendi mesela diyelim ki Batı toplumunda da bugün bu karikatürlere karşı karikatürler çıkmaya başladı ki bunlar e, çok açık bir şekilde görülüyor.
Evet. Hı hı.
E, kimin ne yaptığını artık insanlar kendi insanları da anlamaya başladı.
Evet.
Ve bu sefer e, daha bu hoşgörü, tolerans, saygı, sevgi kavramların
Süremiz ama birkaç soru daha yönelteceğim. Buyurun tamamlayınız lütfen cümlenizi.
bu, bu kavramların aslında tam manasıyla içinde yaşadığı bir Türk kültürü var.
Hı hı.
Bunu daha çok merak edecekler, öğrenecekler. Belki kendi inanç sistemlerindeki eksik yönleri de daha net görebilirler. Yani ben bu manada bir zarar kendileri açısından diyorum, bizim açımızdan değil, Türk kültürü açısından değil.
Peki biz e, biraz önce söylediğinize dayanarak bir şey sormak istiyorum. Bu krizi, karikatür krizini olumlu anlamda kullanabilir miyiz?
E, valla efendim şimdi tabii şöyle, yani e, olumlu anlamda pek kullanmak, yani bütün İslamiyet'e inanmış bütün kitleler açısından pek kullanmak mümkün değil tabii.
Bunu Yok, Avrupa Birliği'nin bir yaklaşımı var buraya. Diğer e, birçok Avrupa ülkesinde de karikatürler yayınlandı.
Evet, evet, evet.
Avrupa Birliği kuralları var, girmemiz için şartlar var. Yani bu anlamda bize yapılanı belki...
Biz burada şu mesajı vererek veyahut da bizim kendi insanlarımız zaten bu konuda çok hassastır. Hiçbir zaman bunları böyle bir kışkırtma olduğunu bildikten sonra çok böyle sert bir reaksiyon göstererek değil, karşı koyarak değil, akılcı yolla ve bilhassa anlatarak, eğitim kurumunun da burada son derece önemli olduğunu ifade etmemiz lazım. Kendi inancımızın temizliğini, saflığını, doğruluğunu anlatma şansı verebilir.
Evet.
Bu imkanı verebilir. Tabii bizim kendi insanlarımız da mesela Avrupa'daki bizim Türk kültürünün üç buçuk milyona yakın bir parçası yaşıyor.